Herkese merhaba arkadaşlar, Bir Mevzu Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta yayınlanan en komik ya da en troll, en eğlenceli P U B G Mobile oyun videolarını izleyeceğiz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, başlıyoruz.
Selamun aleyküm.
<laughs> Vay. Ne bu duygusal bir sahne. İki adamın aşkı. Bir dakika, adam adam niye bütün silahları toparlamış gibi? Güzel sahneydi. Oha, çok havalı. Ay şu müzik var ya. Ama çok iyi olmuş. <laughs> Yalnız çok uyumlu olmuş. Eğlenceli. Bu müzik gerçekten çok, bir taraftan çok çekici, bir taraftan değil. Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Bir şey olacak ama ne zaman olacak? Bu mu vurdu? Hmm, drop mu? Dropbox mı düşmüş? Ne o ya? Bu başka bir şey mi? Nasıl denk geliyor ya oraya? İnanılmaz. Wow. Ne oluyor? İlk başta anlamak o kadar zor ki. Kızım... Aa, kız sandım. Ben de yemin ediyorum kız sandım. Çok güzel mizansen. Evet. Heyecanla ne olacağını bekliyorum. Aa, inanmıyorum. Müthiş bir saldırıydı ama.
One, two, three, four, five, six, seven, and eight.
Evet.
As it said, we would be able to jump from the seventh and eighth fence. Let's try.
Hadi ya. Ciddi mi?
Seventh fence, pass. Eighth fence, pass. An easy way to spot these fences is to look at these black marks.
Aa.
The fences in front of the third black mark are the seventh and eighth. Hence, the myth is confirmed.
Daha hızlı geçiyormuş oradan. Bilmiyorum, denemek lazım mı? Ben deneyemeyeceğim. Aranızda deneyen varsa yorum olarak yazabilir. Bakalım ne yapacak. Çıkıyor. Bu şey mi yapacak acaba? Parkur şov. Galiba öyle bir şey. Çünkü elinde silah bile hiçbir şey yok. Bildiğin parkur şovu hazırlıyor şu an bize. Yalnız var ya, ben bunu yapamam. Deneme, denemek bile beni krize sokabilir yani.
Yapamayınca bilmiyorum ya, böyle bir uyuz haline bürünüyorum yani. Yapmak istiyorum, yapamıyorum bir taraftan, baksana ya, onu izlerken bile kriz geçirdim. Ne yapıyorsun? Animasyon geldi. Evet, bir olay. Oba!
Boşuna mı indirdim? Hani fena olacaktım bebeğim. Ne olacak bu işler?
Ama arkadaki şarkı peki?
Ne zaman canlı yayın açabilirim?
Yalnız adamın başına gelenlere odaklanamadım şarkıyı dinlerken.
Teyze. Teyze iyi misin teyze?
Teyzem şu kayanın oraya gel, buraya gel.
Aa.
Gel buraya.
Geleyim mi?
Gel yanıma gel. Buraya gel.
Seni bir iyileştireyim, dur.
Gel buraya gel.
Dur.
Hı.
<laughs> Çok iyi ya.
İyileş.
Çocuk ve büyük biri oynuyor.
Teyze nasıl böyle bir şey yapar?
Nasıl yaparım ben böyle bir şey?
Arabanın önüne geçmeyeceksin.
Aa. <laughs>
Haklısın, özür dilerim.
Tamam mı?
Tamam.
Şu an sadece dinliyorum.
Ayağa kalk. Bu teyze beni burada bıraktın.
<laughs> Çok iyiydi ya. Konuşmalar çok tatlıydı. Bu ne ya? Aa bir dakika. Dürbünle oyundaki dürbünü mü kıyaslıyor? Ne oluyor be? <laughs> İngilizce, Arapça karışık mı ne bu ya? Bakalım ne olacak abi. Şöyle efso bir görüntü var mı acaba? Oha. Nasıl bir oyuncu bu ya? Bu şekilde oynamayı nasıl başarıyorlar acaba? Hiçbir şekilde böyle oynayamam. Bak şerefsiz nasıl pusmuş orada hepsi. Yok pusmamış, ona bayılmış. Aha geliyor. Abi hayır. Nasıl başardın Allah'ım ya? <laughs> Vay çok iyi animasyonlar. Allah'ım yarabbim. <laughs> Abi da animasyon çok komik ya. Odaklanamıyorum videoya ya adamın hareketinden.
Two weapons.
Neyse.
Firstly, using M four one six. This is the T D M version, and this is the classic version.
Bu neymiş? Silah karşılaştırması mı?
Below are the health bars of the enemy.
Ney?
As you can see, the damage is different. Now let's try it with a Kar ninety-eight. As you can see, the damage is different.
Oo, klasik oyunla diğer oyunun arasındaki hasar farkını gösteriyor. O ne be? Mısır koltuğu, Mısır piramidi koltuğu. <laughs> Wow. Nasıl yaptı bunu? <laughs> Abi hayır ya. Çok eğlenceli ya. İzlemesi inanılmaz eğlenceli. Köprü pususu. Biliyor musunuz ben bu oyunu oynarken cidden buraya girmekten korkuyordum ya. Aa, adama bak. Taktiği nasıl çözmüş. Aa, inanılmaz. Kim bilir ne kadar oyun oynadı da onu çözdü yani. Ne yapıyor bu? Benzin döküyor. Cidden olacak mı? Nasıl başarıyorsun sen bunu? Kusursuz çizdi ya. Hadi. Çok iyi. Kusursuz çizdi. Çok iyi yaptı. Yine bilmediğim bir dil. Yalnız bu bilgisayar versiyonu. Ne olacak ki? Of.
Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama engeldi zaman. Talibim gidersen tak.
Kız şu anda konser veriyor halkına.
Anlatsın.
Ne yapacak?
في حد؟ طب استنى ما تنزلش.
Abi ben hayatta bu şekilde vuramıyorum ya.
يو مش قلت لك ما تنزلش.
Çok iyi nişancılar. Ya da onun o mesafesini çok iyi ayarlıyor. İyi çakıyor yani. Çin P U B G'si mi? Öyle bir şey mi var? Aa. <laughs> Niye öyle bir şey var ya? Çok saçma değil mi? Çin P U B G'si ne abi?
Ya of, arabanın rengi çok güzelmiş. Sürücü skill'lerini bayağı geliştirmiş. Nereye gidiyorlar? Ha, Dropbox mı? Var ya, bu dağda da birilerini öldürmek aşırı zor ya. Oynadığım dönemlerden hatırlıyorum da. Aşırı tehlikeli bir yer. Hiç başaramıyorum yani. Zaten çok iyi bir oyuncu değilim. Bakalım neler olacak. Böyle tuhaf bir aksiyon olsa da biraz eğlensek. Hmm. Havalı.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
<laughs> Botla dalga geçiyor. <laughs> Şöyle böyle görmediğimiz şeyler görsek. İnanılmaz bir atış ya da vuruş. Görüyoruz galiba şu an. Arkadaşını kurtarmak için neler yapıyor? Ben şu an orada olsaydım hepimiz ölmüştük. Bir şey söyleyeyim, çok güzel tasarlıyorlar ha. Film gibi çekiyorlar. Vay be. Hız aşımı yaptılar, gidip kovalayacak. Resmen G T A oynuyorlar oyunda ya. Bak bak, önünü kesti bir de. Uuu. Tutuklandı. <laughs> Sahne çekmişler adamlar ya. Dizi sahnesi gibi. Vallahi arkadaşlar, şimdilik bu video bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yani devamının gelmesini istiyorsanız bu tarz videoların videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorum atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanala abone değilseniz de kanala abone değilseniz de bu abone, abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.